Herkese merhaba.
Bugün portakal suyu sıkalım. Hadi bakalım. Yıkadık mı portakalları?
Evet, yıkadık.
Evet, şimdi biz bu portakalları ikiye böleceğiz. Hemen bölüp geliyoruz.
Şimdi portakallarımızı kestik, sıkacağız.
Hadi bakalım. İnşallah. Emin misin? Sıkabilecek misin?
Sıkarım.
Hadi bakalım.
Altına koyuyoruz.
Evet, tarif veriyorsun bize. Oo, aferin. Onu buraya bırakabilirsin. Şuraya.
Şöyle göstereyim.
Onu göstermesek de olurdu yani ama. Tamam, hadi bir tane daha yap. Emir'e de sıkalım. Emir de hasta.
Tamam.
Tamam.
Şimdi biz bunları hemen yapıp geliyoruz. Portakallarımızı sıktık, şimdi koyacağız.
Hadi bakalım. Yardımcı olayım mı?
Yok, teşekkür ederim.
Tamam.
Şöyle.
Tamam. Hadi çağır bakalım Emir.
Emir hadi gel. Portakal suyu sıktım.
Emir. Pipet mi?
Benim baba.
Al bakalım.
Bu benim, ben burada işte.
Pipet koyalım sana. Sen pipetle içmek ister misin?
Hadi
Hemen ablası. Ver Emir'e.
Hadi nerede?
Bir iç bakalım, beğenecek misin?
Oyun oynatmayı.
Bir tadına bak önce burada bizim yanımızda.
Güzel. Bak.
Hadi teşekkür et ablana.
Kestim.
Sarıl bir görelim. Ay sizi yerim. Aferin size. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Emir görüşürüz.
Görüş.
Görüşürüz.